Hırçınımın güzel oğlu neredeymiş? Hırçın, oğluşum. Babaya öpücük mü veriyorsun? Sen babaya öpücük mü veriyorsun oğluşum? Ne oldu babacık?
Seven şalgamla dizi keyfi
Babacık, hani öpücük ver babaya. Babaya öpücük ver bakayım. Babaya öpücük yok mu? Aferin. Babaya öpücük. Aferin. Oğluşum.
Selena asla öyle bir şey yapmaz.
Babasının güzel oğlu. Oh, oh, öpücük. Oh, oh, babasının güzel oğlu. Babasının güzel oğlu. Hırçınım. Hırçınım. Oğluşum.
İyi kahramanlar.
<laughs>
Senden sonsuza kadar kurtuldum Selena. Oh be.
Oh, babacık. Evet arkadaşlar. Daha 2,5 aylık. Allah nasip ederse
Kronos, Selena'nın yerine
konuşmasını da öğrenecek. Daha cinsiyetini henüz bilmiyoruz. Dişi ya da erkek. Ama şu an kendime komple alıştırmışım onu. Babacık öpücük. Hı, aferin. Öpücük. Hı, aferin.